Hakkari Yüksekova bağlı Suüstü köyünde Tahirhan, Mela Tahirhan Oğuz. dört yıl önce ben bu sektöre başladım. Şimdi de e, yeni bu şantiyeyi e, Yüksekova Suüstü köyünde, Şakitan köyün Kerem Ağa Köprüsü'nün hemen yanında yeni şantiyemizi kurduk. E, Yüksekova jeopolitik konumu nedeniyle Yüksekova gelişmekte olan bir ilçedir. İşte biz de her birimiz bir nabzada olsa bir işi geliştirip Yüksekova'nın kalkınması babında e, böyle bir işe başladığım için son derece gururluyum, mutluyumdur. Ve ben de bu işe başladıktan sonra e, Yüksekova kazandırmak babında, Yüksekova'nın çıtasını yükseltmek babında e, böyle bir işe başvurduk. Yüksekova için son derece önemli bir iştir. Ve biz de bu işe başladığımız için sıfır beş sıva kumu, sıfır yedi şap kumu, mıcır, ondan sonra blokaj, elek üstü malzememiz bütünüyle Yüksekova'nın hizmetindedir. Ve biz bu böyle bir hizmeti sunduğumuz için son derece gururluyuz ve mutluyuzdur. Ee, bu işe başladığımız için ve bu işe başlamamın tek bir nedeni vardır. Emeklilikten sonra bu işe başlayıp da fakirlere de bir nebze yardımcı olabilmesi babında ve biz böyle bir işe başvurduk. Hamdolsun Rabbime, işimiz son derece temiz, güzel ve gurur duyuyorum. Yüksekova böyle bir hizmet sunduğumuz için. Yüksekova halkı davetlidir. Eski e, adresim e, Kerem Zeydan Mahallesi'nin, yani şu andaki bugünkü e, organize sanayi yolunun üzerindeydi. Şimdi ise yeni işimiz Kerem Ağa Köprüsü Suüstü Köy Şaktan polis noktasının hemen yanında işimiz orada sürmektedir. Allah yardımcımız olsun.